Via Frankfurt on the main airport regional Bahnhof.
Frankfurt tren garındayız.
11 Platform 2.
Kocaman bir tren garı. Evet, Frankfurt tren garındayız. O kadar kalabalık ki burası. Şu an kendimizi bir an önce sokağa dışarı atabilirsek çok iyi olacak. Tıklım tıklım bir yer. Evet, dışarıdayız şu anda. Şimdi Frankfurt kazan biz kepçe deyip Frankfurt'u gezeceğiz. Evet, Frankfurt'un en meşhur caddeleri bu caddeler. Elbe Straße, Elbe Caddesi olarak geçiyor. Kaiser Sokağı Caddesi. Yani gökdelenin olduğu alan burası zaten. Az ileride gökdelenler var. Frankfurt gökdelenler şehri. Almanya'da en çok gökdelenin olduğu yer burası. Biraz sonra onlara güzel güzel böyle yakından video çekeceğiz. Böyle hızlı bir şekilde o bölgeye doğru gidiyoruz. Evet, Frankfurt'un gökdelenleri. Oh, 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 oh. <laughs> Oh my God.
Evet, karşımızda Frankfurt'un en pahalı oteli Steigenberger Frankfurter Hof olarak geçen yer burası. En lüks ve en pahalı otel. Vallahi şehir planlamacılığını çok iyi yapmışlar. Kocaman bir gökdelen şehri olmasına rağmen böyle oturabileceğiniz, mola yapabileceğiniz, nefes alabileceğiniz çok alanlar var burada. Her yere böyle beton yapmamışlar. Yani daha doğrusu betonları yaparken, gökdelenleri yaparken de insanları düşünmüşler. Evet, bakın çok değişik bir mimari var burada. Yukarısında boşluk oluşturmuşlar. Food Utopia yazıyor. Food Utopia merkezi. Evet, Frankfurt'un gökdelenleri. Evet, Frankfurt'un eski şehrine doğru gidiyoruz. Şu anda biraz sonra giriş yapacağız oraya doğru. Böyle gökdelenlerle beraber muhteşem bir görüntüye sahip eski şehir. Yani ben bir karşıya geçiyorum. Şurasını çekelim. Şurası da güzel gözüküyor, baksana.
Atarız sonra. Evet, Frankfurt'un güzel evleri. <laughs> Harika tablo gibi evler. Muhteşem. Evet, burası Frankfurt'un eski şehri.
Ey, der macht auch Vlog. Wollen Sie auch auf meinem Vlog? Entschuldigung.
Gençler video çekiyorlarmış onlar. Ben de hadi dedim onlara, konuştuk. Bir tanesi Türk çıktı. Evet, tarihi Frankfurt şehrindeyiz. Güzel güzel evler.
Burada kesin magnet bulursun.
Yani gerçekten de arkadaki manzara çok çok güzel. Bakın göstereyim size. Frankfurt'un eski şehri burası. Böyle eski binalarıyla güzel bir meydan aynı zamanda. Şöyle bir dönüş yapalım. 360 derece arkamda büyük bir kilise var. Yani şöyle dönüş yapalım. Şu alanda tren garının olduğu taraftar arkalarım. Burada yine güzel bir bina daha var. Ve gökdelenler de o tarafta kalıyor. Evet, Frankfurt'tan güzel bir görüntü gösterdim size. Evet, Frankfurt'un eski bölümündeyiz. Eski şehrindeyiz. Hop. Evet, burası bakın eski şehrin tam meydanı bulunan bir anıt burası şu anda. Bu alanda ne zaman tarih? 10 Mayıs 1933 yılında Nazi Almanyası kitapları yakmış burada. O dönemde biliyorsunuz kitaplara karşı büyük bir düşmanlığı vardı. Ve bu alanda kitapların yakıldığı alan. Bütün kütüphaneler boşaltılıyor ve kitaplar yakılıyor. Ve onun anısına da böyle bir 2001 yılında bir anıt yapılmış buraya.